Ha, başladım video kaydı.
Ben başladım video kaydı.
Onu bana bırak, onu bana bırak.
Tamam sana bırak.
Tamam sana.
İlk defa adam vuracağım.
<laughs> Az önce ben nasıl vurdum adamı
<laughs>
Nerede o?
şaşırdım.
Az önce ben nasıl vurdum adamı şaşırdım.
Ha şurada bot var.
Ha şurada bot var.
Ne?
Ha iki tane var bot.
Ha iki tane var.
Birbirlerine sıkıyor.
Birbirlerine
Ha orada da. Oha yukarıda da var bot.
Benim iyice kolum alışması lazım o.
Şeyi biliyor musun kanka? Need for Speed Most Wanted'ı biliyor musun?
Şeyi biliyor musun kanka? Need for Speed Most Wanted biliyor musun?
Ona <laughs>
<laughs> Çok uzun söyledim ama doğru.
Çok uzun söyledim ama doğru.
Ha, onun telefona indiriliş videosunu çekmiştim.
Ha, onun telefona indiriliş videosunu çekmiştim.
Çektim ondan sonra çekmez olaydım işte.
Çektim ondan sonra çekmez olaydı.
Alan gelsin de bari öyle gidelim. Ölmeyek bari.
Sikmesek bari.
Sikmesek bari.
Ava giderken avlanma meme.
Mehmet.
Aha adamı gördüm. Adam gördüm.
Ha nerede?
Bak bu atış senin için gelsin Mehmet.
Nerede?
Dur göstermesen. Şşş.
Logo. Lobo mu bir şey yaz.
Lobo. Lobo muymuş ya?
Ha bot ya.
Al bunu da sen öldür bari.
Vur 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 kanka sen vur.
Ha bot. Vur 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 kanka sen.
Şeyin en azından yükselsin.
Şeyin en azından yüksel.
Ava giderken avlanma meme.
Mehmet.
Ama
Abi yok biraz böyle oynamam yoksa elim alışamaz. Elimin alışması lazım biraz.
Hmm.
Ava giderken avlanma meme.
Ya aslında oynasa ilk başladık ya kanka ben de başım botlar arasında geliyor.
aslında oynasa ilk başladık ya kanka ben de başım botlar arasında geliyor.
Ha biz şunu kullanmayı unuttum ben ya. Ben de diyorum
Ha ben şunu kullanmayı unuttum ben ya. Ben de diyorum.
Lan ateş etme benim kanka.
Lan ateş etme benim.
Etmiyorum. Canın gidiyor mu lan?
Ha yok gitmiyor ama şey ya, kullandığım şeyin canı gidiyor ama.
Ha, yok gitmiyor ama şey kullandığım şeyin canı gidiyor ama.
He.
Az binsene az bak ne kadar hızlı gidiyor. Arabadan da hızlı gidiyor abi.
Az binsene az bak ne kadar hızlı gidiyor. Arabadan da hızlı gidiyor abi.
Bakayım.
Bin az bir. Ben sürüyorum ama şu an bak.
Yine az bir. Ben sürüyorum ama şu anda.
Dur bekle şimdi hızlanacak şimdi bekle.
Dur bekle.
Önümüzde adamlar var. Dur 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 dur. Dur lan dur. Dur lan geride geride.
Durmuyor dur. Heh durdum.
Durmuyor durdum.
Heh durdu. Nerede adamlar?
Durdu. Nerede adamlar?
Ha nasıl Allah belanı versin. Vuramadım.
Ha nasıl Allah belanı. Vuramadım.
Şurada taşın orada zaten.
Şurada taşın orada.
Marked a location.
Bakayım çıkacak mı orada? Aha. Ha gidiyor adam.
Bir adam.
Ha vurdum onu.
Ha vurdum onu.
Aa biri vuruyor biri vuruyor.
Aa biri vuruyor biri vuruyor.
Hoş bana vurdu bir tane.
Hoş bana bunu bana vurdu.
Aldın mı?
Aldın mı?
Ha arkadaşı geldi onun ya. Ay anas.
Ha, arkadaş geldi onun ya. Ay anas.
Dur bekle dur bekle. Sakin sakin. Onu orada vuracağız. Taşın arkasında onlar.
Silahın mermisi de kalmadı.
Silahın mermisi de kalmadı.
Ha bak kurtardı onu çok.
Ha bak kurtardı.
Lan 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 öleceğim.
Lan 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 öyle.
Neyse biz kendimizi alana sokalım mı?
Ben kaçıyorum bunda.
Sen git
Ben
<laughs>
git.
kaçıyorum.
Sen git.
Adam bir şey yapamıyor ki bunda bana.
Sen git.
Adam bir şey yapamıyor ki bunda bana.
Aa arkamda da adam var ay anasını ya.
Aa arkamda da adam var.
Arkamızda da var ha adam şurada.
Arkamızda da var ha.
Marked a location.
Adam şurada.
Amına koyayım ya.
Hayır be. Dur geliyorum yanına dur.
Şu taşın arkasında, şu ağacın arkasında.
Canında ne kadar çok gidiyor. Alan çok kötü vuruyor.
Yanımda ne kadar çok gidiyor. Şu an çok.
Lan şurada Mehmet, şu önümde hemen şu orospu çocuğunu vurdu. Tamam tamam gel kurtar.
Hay anasını nasıl kurtaracağım?
Ay anasını nasıl kurtaracağım?
Amına koyayım ya.
E bana bakıyor adam zaten.
Tamam git sen git.
Ha bak o vurdu da bana zaten.
Bana bakıyor adam.
Neyse.
Orospu çocuğu. Sen-
Oğlum sus lan.
Seni ezeceğim oğlum, ezeceğim. Ezeceğim lan seni orospu çocuğu.
Sus lan.
<laughs>
Oğlum oraya gelsem öldürürüm seni lan.
Oğlum oraya gelsem öldürürüm sana lan.
Seni boğarım.
<laughs> Ha burayı kesin adam atlar.
Ay, sözlerin, gözlerin. Oğlum acaba şöyle ters oynasak nasıl olacak?
Ama bu sen biraz zayıflamışsın ha. Sen sanki zayıflamışsın biraz.
Ama bu sen biraz zayıflamışsın ha. Sen sanki zayıflamışsın biraz.
Fotoğraflardan mı?
He.
He.
Hmm.
Neyse buraya atladım. O etkinliğin oraya yere bir sürü kişi atladı.
Buraya atladım. O etkinliğin oraya yere bir sürü kişi atladı.
Evet, yarak gibi aynı yerlere gidiyoruz.
Ama buradan atladım, canım nasıl gitti?
Ama buradan atladım, canım nasıl gitti?
Kanka artık şey Ramazan'da oynarız artık.
Artık şey Ramazan'da oynarız.
Hmm.
Ulan kanka ben de oynatıyor, alıştırıyorum ben de var ya.
Ulan kanka ben de oynatıyor, alıştırıyorum ben de var ya.
<laughs> Alıştırıyor, ondan sonra birden gidiyorsun anasını satayım. Ondan sonra
Alıştırıyor, ondan sonra birden gidiyorsun anasını satayım. Ondan sonra
2-3 gün kendime gelemiyorum.
2-3 gün kendime gelemiyorum.
Adam var.
Adam mı var? Dur geliyorum o zaman.
Adam bu var. Dur geliyor.
Dur geliyorum yanına dur. Ha
Şurada da var, şurada da var.
bendeki silah da maşallah öyle bir kötü ki.
Ya da maşallah öyle bir kötü mü?
Orada çatışıyorlar ya. O da G kaçmış oradan.
Orada çatışıyorlar ya. Bu da geri kaçmış orada.
Ha orada vardı adam şurada. Ha orada ortada adam var.
Ha orada vardı adam.
Ha ha.
Ha orada ortada adam var. Ha ha.
Bak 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 gidiyor bak.
Bak gidiyor bak.
Biliyorum dur.
<laughs> Ay arasını vuramadım adamı ya.
Arasını vuramadım adamı.
Arkamız da var.
Ay anasını ya vurdular bir gitti beleşkil.
Ay anasını ya. Vurdular bir gitti beleş.
Silahım yok ki adam akıllı.
Silahım yok ki adam akıllı.
Dur silah bulmam lazım.
Bir silah bulmam lazım.
Burada yanımda adam mı var benim ya?
Var benim ya.
Kanka biz nasıl eskiden şey yapardık daha hatırlıyorsun. Rank kasmak helleye atlardık.
Bir şey yapardık daha hatırlıyorum. Rank kasmak 50'ye atlardık.
Rank kasarken.
Hmm.
Millet hep söverdi bizi hatırlıyorsun.
Rank kasarken. Millet hep söverdi bizi hatırlıyor musun?
Hepsini anasını sik.
<laughs> Hiç sorma be.
I got supplies.
Atlardık ondan sonra küfür ederlerdi bize.
Sorma be. Atlardık ondan sonra küfür ederlerdi.
Ya silah yok ya amına koyayım analarını sikeceğim de.
Ben de bulamadım hiç.
Ben de bulamadım.
Ya bir tane AK buldum ama. DP falan bulsam söyleyeceğim sana da.
İpi falan bulsam söyleyeceğim sana da.
Aa DP buldum.
Geliyorum abi.
Geliyor mu?
Ananı sikeyim yanlışlıkla sıktık yarayı. Aa ananı sikeyim.
Aa gördü gördü.
Low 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 low.
Aa gördü gördü.
Nerede o? Nereden sıktı o sana ki?
Nerede o? Nereden sıktı o sana?
Ben de onu gördüm.
İşaret atsaydın. Nerede ki adam?
Mehmet şu önümde.
Nerede ki adam?
Önümde 25 önünde taşın orada.
Help!
Lan çekil lan Mehmet çekil önümdeydi ya.
Ah be. O kadar da bu şeyi attım, ok attım. Nasıl ölmedi ya?
Bu arada bu şeyi attım. O attım.
Geliyor şu sağ tarafta ama bekle bekle dur.
Thank you.
Aa molotof attı. Aa yandık yalan.
Aa molotof attı.
Help!
Aa yanlış yalan.
Orospu çocuğu ya.
Ay anasını ya.
Orospu çocuğu ya.
<laughs> Doğru gidecek zaten.
Ya atlayan yok herhalde. Herkes etkinliğe doğru.
Aa bir kişi var bir kişi var.
Ay anasını. O zaman dur şu tarafa atlayalım biz bari.
Ay anasını. O zaman dur şu tarafa atlayalım.
Lan oğlum hemen yanımıza indi zaten.
Neyse şey benim birimimiz ölmese yeter kanka.
Neyse şey benim birimimiz ölmese yeter kanka.
Ölmeyelim ki tekrar geri doğabiliyoruz.
Ölmeyelim tekrar geri doğabiliyor.
Ama birimimiz ikimizin aynen de ölmemesi lazım.
Ama birimizin ikimizin aynen de ölmemesi lazım.
Ama bir hakkımız var tabii.
Ama bir hakkımız var.
Silah bulamadım ben ya.
Silah bulamadım.
Ha, bir tane buldum UMP.
Bir tane buldum onu.
Nerede o? Dur şöyle dolanacağım abi.
Şöyle dolanacağım abi.
Aha. Ha burada önümde adam.
Ha. Ha burada önümde adam.
Nerede?
Evin içinde.
Evin içi.
Evet evin içinde. Aha. Tamam bitti, baydım onu.
Ha. Tamam bir bayıldım onu.
Arkadaşı var ama kanka onun.
Dur bekle, dur dur, vurma onu, vurma vurma.
Arkadaşı var ama kanka.
Arkadaşı var kanka, arkadaşı. Ha botmuş o. Vur vur abi botu.
Arkadaşı var kanka, arkadaşı.
Nerede?
Vurdum kanka onu.
Vur abi botu. Vurdum kanka onu.
Bak orada vur abi botu da sen vur.
Ya orada vur abi botu da tamam.
Ha burada adam loot. Ama hiçbir şey yok ya adam lootunda da.
Ha burada adam var. Ama hiçbir şey yok ya adam.
O adam da bizi bekliyormuş. Şey, pusuyordu orada.
Bu adam da bizi bekliyormuş. Şey pusuyordu orada.
Ben de arkadan vurdum onu.
Ben de arkadan vurdum onu.
Bak yine de oynamıyorum ama bak yine de güzel oynuyorum ha.
Bak yine de oynamıyorum ama bak yine de güzel oynuyorum ha.
Bayağıdır.
Lan ben çok kötü oynuyorum ya.
Bayağıdır.
Ya Allah Allah.
Ne oldu? Ekran mı şey oldu?
Ne oldu, ekran mı şu an?
Ondan değil ya.
Ha gel abi, burada maç sahası da var.
Ha gel abi, burada maç sahası da var.
Şey kaleye gol atabiliyorsun ha orada.
Şey, kaleye gol atabiliyorsun abi.
Nereden top alıyorduk ki?
Nereden top alıyorduk?
Yerden top alıyorduk ya. Kaleye gol atıyorduk.
Yerden top alıyorduk ya. Kaleye gol atıyorduk.
Böyle değildik.
Öyle değil.
Gitmiş herhalde o.
Gitmiş herhalde.
Neyse şeye doğru gidelim bari. O şey yeni etkinliğin olduğu tarafa.
Neyse şeye doğru gidelim bari. O şey yeni etkinliğin olduğu taraf.
Adam var ama orada da gidelim ya.
Adam, aynen adamlar var.
Adam var ama orada.
Mehmet adam var orada, dikkatli ol.
Tamam. Sadece birimiz ölmemesi yeter kanka.
Ya birimiz ölmemesi yeter kanka.
İkimizin. Bak adam var şurada.
İkimizin. Bak adam var şurada.
Nerede?
Şurada. Ha bak şurada.
Watch out!
Aa bak.
Dürbünüm yok, bakamıyorum.
Dürbünüm yok falan.
Dur ben bakacağım, sen elle bırak.
Sen yeter ki ölme kanka. Birimiz
Sen
Aa gördüm beni.
ölmesin.
yeter ki ölme kanka. Birimiz ölmesin.
Ha baydım onu.
Ha öldü de.
Ha öldü de.
Arkadaşı da var ama.
Arkadaşı da var ama.
Ha Eren değil. Yo Eren'miş ismi.
Ha Eren değil. Yok Eren.
Öteki maçtaki Eren'di pardon.
Öteki maçtaki Eren. Pardon.
Bu herhalde tek diyor herhalde. Direkt öldü hemen.
Bu herhalde tekti herhalde. Direkt öldü hemen.
Var mı biri?
Var mı biri?
Ben loot'unu alıyorum onun.
Ben loot'unu alıyorum onu.
Eren'in loot'unu alayım.
Eren'in loot'unu alayım.
M4'ü varmış. Bir de şeyi varmış.
M4'ü varmış. Bir de şeyi varmış.
M24'ü varmış.
M24'ü varmış.
Neredesin sen? Dur geliyorum yanına.
Neredesin sen? Geliyorum yanına.
Aa varmış biri daha.
Aa varmış.
Dur dur gel gel geri gel geri gel. Boş ver geri gel.
Aa geri doğdu adam. Aa geri
Aa
Oraya adam.
geldi.
geri doğdu adam. Aa geri geldi.
Geri doğdu arkadaş.
Boş ver sen geri gel.
Geri doğdu abi.
Tamam geliyorum.
Tamam sen geri gel sakin.
Tamam geliyor.
Gerek yok. Ölsek de geri doğabiliyoruz kanka.
Gerek yok. Ölsek de geri doğabiliyoruz ha.
Ha dolanıyor bak ha orada bak. Ha bak.
Ha dolanıyor bak orada bak. Ha.
Watch out!
Davulun arkasında.
Yolun arkasında.
Tamam o. Dolansın o, ben ne yapacağım biliyorum onu. Ananı sikeyim adamı gördüm.
Dur geliyorum geliyorum yanına.
Orospu çocuğu. Adamlar oraya yatmış bizi bekliyor.
Geliyorum geliyorum.
Aha bana da sıkıyor biri.
Aha bana da sıkıyor.
Ha başka biri sıkıyor da bizi.
Ha başka biri sıkıyor da.
Dur şu çatıya çıkıp ona şey vuracağım havada.
Çatıya çıkıp onu şey vuracağım havada.
Nerede o?
Nerede o?
Ama altımda o.
Ama altında o.
Ananı satayım. Hayır hayır hayır.
Ananı satayım. Hayır hayır hayır.
Aa.
Aa.
Ananı sikeyim. Adam gördü beni.
Tamam gördüm.
Sikeyim adam gördü beni.
Adam sana doğru geliyor Mehmet.
Altımda da nerede? Bütün beni öyle şey yapıyor ama.
Altında da nerede? Beni öte yapıyor ama.
Öteden de biri sıkıyor, sıkıp duruyor bana. Sana sıkan.
Öteden de biri sıkıyor, sıkıp duruyor bana sana sıkan.
Onun yüzünden adama bakamıyorum ki.
Onun yüzüne adama bakamıyorum ki.
Nereden sıkıyor şerefsiz?
Nereden sıkıyor şerefsiz?
Altımda adam.
Altında adam.
Ananı hayır. Lan nasıl vurdun o kadar?
Ananı hayır.
O kadar uzaklıktan.
Nasıl vurdun o kadar? O kadar uzaklıktan.
Dur geleceğim senin yanına.
Ya sıkma orospu.
Geleceğim senin yanına.
Şu an bir hakkımız var aslında daha geri doğmak için.
Şu an bir hakkımız var aslında daha geri doğmak.
O adam da geri doğdu, tekrar geri geldi.
O adam da geri doğdu, tekrar geri geldi.
Adam geliyor dur.
Kanka kanka ölme be sen. Kanka iki kişiler ya, ah be.
İki kişiler ya ah.
Ha geri doğacağız tamam kanka.
Abi benim mallığım benim mallığım ya.
Ha geri doğacağız tamam kanka.
Geri doğacağız kanka.
Geri doğacağız kanka.
Bu sefer oraya atlamayak bari. Bak işte sen ölmediğin için bak tekrar hemen 2 dakika bile ölmesen geri doğabiliyorum ben hemen.
Bu sefer oraya atlamıyor. Bak işte sen ölmediğin için bak tekrar hemen 2 dakika bile ölmesen geri doğabiliyorum ben hemen.
Ben doğamıyor mu şimdi?
Niye doğamadın sen? Ha dur kabul edeyim şuradan, pardon.
Niye doğamadım?
Ben
Ha dur kabul edeyim.
Ha dur kalplere gitmem lazım benim ya yanasını.
Ha dur kalplere gitmem lazım benim ya.
ya
Yani
Dur bekle gideyim.
Mehmet ya.
bekle gideyim.
Ama ben nasıl doğdum tekrar?
Ama ben nasıl doğdum?
Önde bot var. Önde bot var. Önde bot var.
Neyse dur hızlıca hemen hızlıca şuna gideyim.
Hızlıca hemen hızlıca şuna git.
Ne saçma, normalde nasıl tekrar geri doğmadı?
Olmadı nasıl tekrar geri doğdum?
Sıksak mı ki?
Kısa
Ay koluma sıçayım. Vuramadım ki.
olmaz.
Aa durdu durdu.
Vuramadım.
Ha, taşın arkasına gittiler.
Ha, taşın arkasına git.
Doğurdular taşın arkasına.
Doğru.
Bekle. Sakın gösterme. Duvar arkasına geç oradan bakıyor. Aa başkası vurdu salak.
Ha, Eren tekrar geri doğmuş.
Eren tekrar geri doğmuş.
Az önce bizi Eren öldürdü.
Az önce bizi Eren öldü.
Gösterme.
Tamam. Nerede bu?
Nerede?
Ha önümde. Ha iki kişiler ha.
Ha önümde. Ha iki kişiler ha.
İki kişiler ya.
Kişiler yani.
Ha, birini vurdum.
Ha, birini vurdum.
Aa, mermim kalmadı la.
Nerede o?
Aa, mermim kalmadı la.
İki mermim kaldı ya.
İki mermim kaldı ya.
Vurdum bayılttım da.
Nerede oğlum bunlar?
Vurdum bayılttım da.
Evin içindeler. Abi kırık ev var ya, onun içindeler.
Evin içinde lan. Kırık ev var ya.
Bak bana sıkıyor şimdi de ya.
Bana sıkıyor şimdi ya.
Vurdum mu?
Vurdun mu?
Hmm.
İyi öldü. Bir tane de bot da oldu. Aa, yine biri var.
Öldü. Bir tane de bot oldu. Aa, yine biri var.
Aa, Eren'in loot'unu alayım ben.
Ha, Eren'in lootunu aldım.
Yine biri var kanka.
Yine biri var kanka.
Nerede?
Bilmiyorum ki, yanımda şu an. Ayak sesi geliyor mu?
Bilmiyorum ki yanımda da.
Aa burada burada.
Ya nasıl öleceğim ben ya.
Ya nasıl öleceğim ben ya.
Ha iyi girdim alana.
Ha,
Ha, bir öldürdü benim.
Orada Mehmet sakin.
bir öl.
Orada orada orada.
Ha gördüm. Ağzına sıçayım ya. Nasıl vuramadım ya.
Nasıl sıçayım ya? Nasıl
Aha kazandık.
Aha kazandık.
Hehehe.
İyi güzel kazandık. Bayağı da oynadık.
Kazandık. Bayağı da oynadık.
We're the best.
Bu neymiş? Dur. Kutlama yazayım. İyi video çekerken de birinci oldum.
İyi video çekerken de birinci oldum.
<laughs> Neyse durdurayım bari. Evet tekrar silah arıyorum şimdi.
Evet, tekrar silah arıyorum şimdi.
Mehmet arkamızda var, dikkatli ol.
Tamam.
Tamam.
Aa şu yeni silah çok güzel ya, dur.
Aa, şu yeni silah çok güzel ya, dur.
Şunu alacağım.
Ne alacağım?
Ha M24 buldum, alacaksın.
Ha, M24 buldum, alacaksın.
Alırım ya.
Ha bu evde gel.
Ha, bu evde gel.
I got supplies. I got supplies. I got supplies. I got supplies.
I got supplies.
I got supplies.
Çanta yok mu ya?
Yok ki vallahi.
Yok ki bunun.
Bursa'da kar yağdı mı?
Bursa'da kar yağdı mı?
Şu an biraz yağıyor ama her yer kapalıymış
Evet.
Ha.
Uludağ falan.
Çünkü yağar, İstanbul'a yakın ya orası.
Ha, çünkü yağar, İstanbul'a yakın ya orası.
Ben Samsun'a şimdi taşındım. Neredeyse Samsun'da bir yılım geçti şu an.
Ben Samsun'a şimdi taşındım. Neredeyse Samsun'da bir yılım geçti şu an.
Aa, adam var.
Dur geliyorum.
Dur geliyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Nerede? İşaret at da ben de göreyim de vurayım.
Nerede? İşaret at da ben de göreyim de.
Benim ki IK'si vardı.
Dur.
Dur.
Hani geziyorum şu an ama.
Yani geziyorum şu an ama.
Ay korktum lan.
Ay korktum la.
Hı. Mehmet bana çanta lazım Memo.
Tamam bulurum sana.
Buldum.
Buldum tamam.
Tamam buldum.
Buldum.
Senin şey bitiyor mu? Okul bitiyor mu?
Senin şey bitiyor mu? Okul bitiyor mu?
He, benim bu sene son Allah'ın izniyle.
Niye daha okumayacağım?
Niye daha okumayacağım?
Okul bitiriyor.
Ha, okul mu? Ha şeyim bitiyor artık.
Ya okul mu? Ha şeyim bitiyor artık.
Komple mi?
Komple mi?
Hmm,
Okul bitti mi ne yapacaksın kanka?
Okul bitti mi ne yapacaksın kanka?
askeri edeceğim.
Ha.
Ha.
Sen şu an yaşın kaç? Aynıyız değil mi ama doğru.
Senin şu an yaşın kaç? Aynıyız değil mi ama doğru.
18.
Ha ben de 18.
Ha, ben de 18.
Sen kaç doğumlu?
Sen kaç doğumlu?
2004 mü?
2004 mü?
Aynen.
Ha ben de 2004.
Ha, ben de 2004.
Ha üst seviye çanta var ya alsana.
Ha, üst seviye çanta var ya alsana.
Oğlum adam benim ki yani dolu. Ay şey 7.62 var mı?
Dur bakayım.
Dur bakayım.
Bu muydu 762? Evet daha var.
Bu muydu 762? Evet daha var.
Aa, ansında motor onu da bilmiyorsan.
<laughs> Ne unutmuşum kanka.
Ne unutmuşum kanka.
Yok ben oyuna giriyorum ama şey sadece hediye toplayıp çıkıyorum hemen.
Ya ben oyuna giriyorum ama şey sadece hediye toplayıp çıkıyorum hemen.
Oynanmıyor çünkü sıkıcı.
Oynanmıyor çünkü sıkıcı.
Tek başına oynadın.
Tek başına oynadım.
Uzaktan keselim bakayım adam var mı?
Aha adam var.
Aha adam var.
Nerede?
Aha önümde bak. Aha şeye dönüştü şerefsiz.
Aha önümde bak. Aha şeye dönüştü şerefsiz.
Vur vur avına vur.
Vur vur avına vur.
Ay orospu çocuğu kaçtı ya.
Ay orospu çocuğu kaçtı ya.
Hızlı vur, hızlı vursaydım.
Aa burada.
Hızlı vur, hızlı vursaydım.
Aa burada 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 burada.
Tamam dur geliyor.
Tamam dur geliyor.
Taşın arkasında gösterme.
O helal. Aa arkadaşı da var.
İndirdim onu.
Arkadaşı da var.
Aa arkadaş da var.
Aa öldü. La kaç kişiler bunlar? Öldürdüm ben. Adamı yine bayıldı adam.
Öldürdüm ben. Adamı yine bayıldı adam.
Sen dörtlü mü girdin? Biz belki de dörtlü mü? Yo.
Biz belki de dörtlü mü?
Dörtlü de girmedik.
Yo. Dörtlü de girmedik.
Ha geri doğacak bunlar ya.
Ha geri doğacak bunlar ya.
Adamların lootlarına baksaydın keşke. Bak bir sürü şey var. Çatıdakine bakmadım ben, çatıda öldürdüm.
Baksaydım keşke. Bir sürü şey. Çatıdakine bakma. Ben çatıda öldüm.
Pusalım da orada belki bunlar yine buraya atlar amına koyayım çocukları.
Aa atladı atladılar. Aha atladılar.
Aa atladı atladılar. Aha atladılar.
Nerede?
Çatıya atladı. Az önceki vurduğun çatı var, oraya atladı.
Çatıya atladı. Az önceki vurduğun çatı var, oraya atladı.
Ananı satayım. Lan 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 lan.
Ananı satayım. Lan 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 lan.
Orospu çocukları.
Orospu çocukları.
Sakin Memo sakin. Ben onları sikeceğim ben aslında.
Ama kanka başka birileri daha atladı buraya.
Ama kanka başka birileri daha atladı buraya.
Neredeler onları söyle bana.
Bilmiyorum işte, biri orada bak sıkıyor bak şurada.
Şimdi işte biri orada bak sıkıyor bak.
Diğeri de benimle aynı olan evde.
Tamam dur. Sakin.
Diğeri de benimle aynı olan evde. Aa, aa.
Ah be vurdu ya beni.
Ah be vurdu ya beni.
Az önceki adamlar ya.
Az önceki adamlar ya.
Öldüm.
Öldü.
Evimde saçma. Onlar az önce nasıl doğdu ben?
Evimde saçma. Onlar az önce nasıl doğdu ben
Doğamadım.
doğamadım.
Ananı sikeyim.